Yavaş yavaş. Sakin ol. Krem söylemiştik, o gelmiştir.
Buyurun efendim siparişiniz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. İyi geceler efendim.
İyi geceler. Uzat bakayım ayağını.
Hayır, gerçekten gerek yok.
Uzat dedim.
Ya Tahir ne kadar inatsın ya.
Karadeniz erkeğiyim kızım ben. Uzat bakalım. Acı mı?
Biraz. Bana çok kızdın mı? Yani seni ihbar ettiğim için.
Kızmadım ama kırıldım. Acıyor mu? Şaşırdım. Ama anladım da.
Neyi anladın?
Ne yapmak istediğini.
Peki sence ben vazgeçtim mi?
Nefes. Şimdi kapı çalsa içeri polis girse ben şaşırmam. Ama sen vazgeçtin mi?
Tahir ben çok korktum.
Ben de.
Tahir sen korkmazsın ki.
Bir zamanlar öyleydi. Ama işler değişti.
Ne değişti peki?
Her şey. Ölmekten değil de Nefes. Sizsiz kalmaktan korkarım. Sizi bensiz bırakmaktan. Hayal meyal hatırlarım. Babam demişti bir sefer. Babalar demişti, ailelerinin yanındayken cesurdur. Yalnız kaldıklarındaysa korkak. Çocukluk işte. Bilemedim ne dediğini. Ama şimdi şimdi anlarım. Korktukça anladım Nefes. Korktukça anladım seni.
Peki şimdi ne olacak?
Yarın sabah bir işim var. Ondan sonra gidiyoruz.
Tahir'e yakalanırsak?
Olmayacak öyle bir şey. Nasıl, iyi geldi mi?
Tahir. Ali bana takip cihazını verdiğinde ben çok düşündüm. Doğru mu yaptım? Yanlış mı yaptım diye. Yiğit olmasa hiç düşünmez atlar gelirdim seninle. Başıma ne gelirse gelsin. En azından sen olurdun yanımda. Hangisi bencillik, hangisi aşk, hepsi birbirine karıştı. Hangisi doğru bilmiyorum. Ben bu hayatın acemisiyim. Hayat bana çok şey öğretti. Öğretmediği şeyler de oldu. Öğrenmeme izin vermediği şeyler de.
Hataysa da hata be kızım. Günün her dakikası, her saniyesi sen benim istediğim gibi davransan, benim hoşuma gidecek şeyler yapsan ben seni sevmem ki. Senin beni mutlu etmeni severim. Gerçek sevgi bu değil bence. Sen beni üzsen de kırsan da, istemediğim gibi davransan da ben seni sevmeliyim. Nefes. Ben seni hatalarınla, günahlarınla, eksiklerinle aldım, kabul ettim. Kabulümsün. Sen beni günahlarımla, hatalarımla, eksiklerimle aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Eksiklerimiz olacak ki birbirimizi tamamlayalım.
Yanlışlarımız olsun ki doğruları birlikte bulalım.
Günahlarımız olsun ki